Evet, yazı çıktı. Canlı yayın yapayım derken bir yazı çıktı. Onu okuyorum şu anda ekranda. Denetim sayesinde herkes güvende hissedir. YouTube'un bir şeysi bilgilendirmesi yazısı. Kimlerin katılabileceğini belirleyin. Mesajlar arasında bekleme süresi ayarlayın. Kullanıcıları gizleyin veya zaman aşımına uğratın. İnceleme için bekletilen mesajları yönetin. Kanalınıza moderatör ekleyin. Teşekkürler. Evet, öyle bir bilgi vermişler. Bugün Kütahya Sanayisi'ndeyiz. Sanayi içerisinde dolaşırken güzel, farklı bir teker gördüm. Traktör tekeri. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Bu sokağa ikinci gelişim ama ilk defa görüyorum burayı. Evet. Bereket Tarım diye bir yer. Bu hadi normal gibi de şöyle bakınca römork. Evet, römork tekeri. Şunlara bakın, buna nasıl bir teker böyle ki oyuncak arabaların şeyleri gibi, tekerleri gibi. Çok farklı. İlginç geldi bana. Bilmiyorum. Başka, benden başka bu şekilde şu zamanda gören var mı bilmiyorum da ben yeni görüyorum ilk kez. Kalın kalın tekerler. Evet, Kütahya Sanayisi'ndeyim. Herkese selam. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bugün de bu sanayide bir kısa bir görüntü paylaşmak istedim sizlerle. Sağlıkla kalın.